Kendine büyük bir değişim hedefi koyanlar şu çok önemli soruyu atlıyorlar ve bu yüzden başarısız oluyorlar. Soru şu: şu ana kadar sahip olmadığım neye sahip olacağım da bu sefer hayatım değişecek? Cevap basit. Şimdi önereceğim 20 kitap okumuş olmak. Bahsedeceğim 20 kitaptan sadece birkaç tanesini bile okumak hayatını tahmin edemeyeceğin kadar çok değiştirecek. Nasıl bir yaşamın olursa olsun, hangi hayallere sahip olursan ol, kaç yaşında olursan ol, yaşamın neresinde bulunuyor olursan ol, bu kitaplar senin işine yarayacaklar. Dürüstçe söyleyeyim, bu kitaplar mucize yaratmayacaklar. Ama kendi mucizeni yaratman için izlemen gereken o yolda sana yardımcı olabilecek, yolu senin için daha kolay, daha hızlı yapabilecek kitaplar bunlar. Ve sen bu yolu inşa etmeyi öğrendiğinde birçok şeyi başarabilen bir insan olacaksın. Sana söz veriyorum, bu listede yer alan 20 kitaptan hiçbiri listeyi sırf doldurabilmek için yer almış olmayacak. Her bir kitap alanında yazılmış en iyi kitaplardan biri olacak. Öyle kitapları dağınık bir şekilde söylemeyeceğim. Sistematik bir şekilde kitapları bu videoda üçe ayırıyorum. Kendinle olan ilişkine dair olan kitaplar, kendini ve kim olduğunu anlama konusunda bir çaba göstermeden bireysel gelişimini gerçekleştirmen mümkün değil. Kendine karşı aydınlanmaya çalışmadan hayatın hiçbir zaman daha iyi bir noktaya gelmeyecek. İşte bu yüzden burada önereceğim 7 kitap epey işine yarayacak. İkinci başlık hayatına dair olan kitaplar olacak. Nasıl daha iyi bir yaşam yaşayabilirsin? Hayatını nasıl daha verimli hale getirebilirsin? Bu gibi sorunlara cevap verebilecek 6 kitap burada olacak. Üçüncü başlıkta ise diğer insanlarla olan iletişimine dair kitaplar yer alacak. Kendi iç dünyamızın ve hayatımızın dış dünyadan bağımsız olması mümkün görünmüyor. Bu yüzden dış dünyayı tanıyabilmen için 7 kitap önereceğim. Oldukça duygusal bir insan hayal edelim. Bu insan ne yaparsa duygularını kontrol edebilmek noktasında daha rasyonel bir insana dönüşebilir. Bu sorunun çözümü gibi görünen en mantıklı olabilecek hangi yolu yaparsa yapsın, işin özünde ilk yapması gereken duygularının neden var olduğunu ve ne anlama geldiklerini anlayabilmesi olur. Bir insan kendisiyle olan ilişkisini daha iyi hale getirmek istiyorsa neden ve nasıl sorularının peşinden gitmeli. Bu yüzden bu listenin açılışını İnanan Beyin kitabıyla yapmak istiyorum. Bir insanın kim olduğunu inandığı şeyler mi belirler yoksa pratikteki davranışları ve hareketleri mi belirler? Ben buradaki ağırlığın pratik yaşamımızda yaptığımız şeyler tarafında olduğunu düşünüyorum. Buna karşın inandığımız şeylerin de yaşamımızı şekillendirme gücünün hafife alınmaması gerektiğine inanıyorum. Bir şeyleri değiştirmenin en iyi yolu sahip olduğumuz inançları masaya yatırmaktır. Gerçekten yalnız biri misin yoksa insanlarla iletişim kurma konusunda başarısız biri olmana karşın kendine bulduğun bir kimlik mi bu? Ufacık bir sorgulamada bile gördüğün gibi inandığın şeylerin altında bambaşka şeyler yatıyor olabilir. İşte bunları anlayabilmek, keşfedebilmek için İnanan Beyin kitabı senin için harika bir öneri olacak. Bu kitap inanma davranışının altında neler olduğunu ortaya koyuyor. Bu sürecin bizler için nasıl işlediğini ortaya çıkartıyor. Ve inanma davranışının hayatı anlamlandırmak sürecinde nasıl işimize yaradığını ortaya koyan Enfes bir kitap. Bu kitabı okuduktan sonra inanmak kavramı senin hayatında bambaşka bir konuma sahip olacak. Bazı inançların güçlenecek, bazıları ise yok olacak. Hayatına ve düşüncelerine hükmeden bir şey var. Bunun aklın mı, duyguların mı yoksa ikisinin anlamlı bir ortaklığı mı öğrenmen gerek. Şimdi önereceğim Duygular Nasıl Oluşur? Beynin Parmak İzleri kitabı bu konuda işine yarayacak. Sergilediğin davranışları, kullandığın kelimeleri ve yaşamını gerçekten anlamak istiyorsan, dahası hayatını daha rasyonel bir zemine çekmek istiyorsan, bunu yapabilmek için duygularını artık gerçekten tanımalısın. Bu kitap duygularını anlayabilmek ve onları kontrol edebilmek konusunda sana harika bir rehber olacak. Unutma, bilmediğin bir şeye karşı çok daha savunmasızsındır. Daha iyi bir benlik inşa etmek istiyorsan duygularınla olan iletişimini, onların ne olduğunu anlaman gerek. Burada bahsettiğim duygusuz birine dönüşmek değil, duygusal biri olmamak. Duygularını kontrol etmek seni bir robota dönüştürmüyor, duygusuz biri olmuyorsun. Sadece duygusal bir insan olmuyor. Bunu nasıl yapacaksın? İşte sana bir rehber. Kendimizi keşfetmekten bahsedeceksek popüler bir kelimenin gerçekten ne anlama geldiğini keşfetmemiz gerekiyor. Öyle kıyıdan köşeden duyduğun birkaç tane laf pratik yaşamın için gerçekten hiçbir şey ifade etmeyecek. Dopaminden bahsediyorum. Bu epey popüler bir kavram, öyle değil mi? Peki ya bu dopamin nedir ve yaşamımızda nasıl bir yer tutuyor? İşte bu soruları cevaplandırabilmek için çok iyi bir kitap biliyorum. Beyin Daha Fazlasını İster. Bu kitap akıcı ve keyifli anlatımıyla dopamine karşı olan bakış açınızı ve popüler kültürde ne kadar doğru ne kadar yanlış şeyler var ve siz bunların hangilerine inanç olarak sahipsiniz bunu ortaya koyabilecek bir kitap. Bunun pratik yaşamına ne kadar çok katkı yapacağını tahmin bile edemezsin. Çok sevdiğin bir şeyi yaptığını düşünelim. Diyelim ki bilgisayarını açtın ve oyun oynuyorsun. Oynamayı bıraktığında saatine bakıyorsun ve ilk fark ettiğin şey zamanın nasıl akıp geçtiği. Başladığın saatten bu saate zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorsun. Sanki bir akışın içindeydin ve dış dünyaya karşı tümüyle kör, sadece yaptığın işe odaklanmış durumdaydın. Bu gerçekten mutlu olduğunu ve keyif aldığını düşündüğün bir andı. O anı yaşarken can sıkıntısı olabildiğince uzağındaydın. Ya da başka bir örnekti. Araba sürerken eve gidiyordun, arabanı sürüyordun ve o anda da zaman çok hızlı geçti ve ne olduğunu anlamadın. Bu iki duruma baktığımızda ortak benzerlik ne dersin? Görünen o ki o anlarda bir akışın içerisine giriyorsun ve hiç geçmeyecek gibi görünen bir zaman bir anda su gibi akıp gidiyor. Peki senin günlük yaşamındaki o akışı oluşturan şeyler sana hiçbir şey katmayan ve yaşamından birçok şeyi çalan şeyse ne olacak dersin? İşte burada akışın ne anlama geldiğini ve senin hayatında nelerin akışı oluşturduğunu çözmen ve daha iyi, senin için daha faydalı olabilecek bir akış sürecini gerçekleştirmen lazım. İşte tam bu noktada Akış Mutluluk Bilimi kitabı işine yarayacak. Diyelim ki bir müzik aleti çalmayı öğrenmek isteyen iki insan var. Bunlardan biri sahip olma düşüncesini çerçeve olarak kendine edinmiş ve gidip en pahalı olan gitarı satın alıyor. Ara sıra misafir olan arkadaşlarına gösterir ve tüm ihtişamıyla benim bir gitarım var der. Ve yaşamındaki yeri bundan daha fazlası değildir. Diğer tarafta ise olma düşüncesine sahip bir insan var. O insanın gitarı ise ortalama denilebilecek pek parlak olmayan bir gitar. Ama onun gitarıyla farklı bir iletişimi var. Düzenli olarak gitar çalar, kendini geliştirmeye çalışır ve müzikle bir bağlantı kurmaya çalışır ruhsal anlamda. Burada birinci kişi gitara sahip olmakla övünürken ikinci kişi ise müzisyen olma sürecini yaşar. Baktığımızda ikisi de gitara sahip değil mi? Peki sence hangisi bu gitarı hayatına daha sürdürülebilir ve anlamlı bir değer olarak katmıştır? Aradaki farkı merak ediyorsan ve kendi yaşamında da buna benzer olaylarda hangi tarafta durduğunu anlamak istiyorsan Sahip Olmak ya da Olmak kitabını sana öneriyorum. Kişisel gelişim hiç olmadığı kadar popüler olduğunda ve herkesin artık günlük yaşam içerisinde bir şekilde karşısına çıktığında onu ayakta tutan, göz önünde tutan en önemli şeylerden biri de stoacılık oldu. İşin gerçeği stoacılık hiçbir zaman sahip olmadığı kadar popüler artık. Ve stoacıların bile düşünemeyeceği şekilde o düşünce formlarında insanların yaşamında bir şekilde yer buldu. İşin gerçeği stoacılık epey hırpalandı ve özünü görebilmek konusunda artık çok çok daha körüz. Buna karşın gerçekte değerini kaybetmedi ve halen hayatımıza katabileceği çok daha gerçek ve anlamlı bir yönü var. Stoa felsefesini gerçekten senin işine yarayabilecek bir şekilde ele alan ve onun özünü biraz yansıtabilme konusunda başarılı olan bir kitap öğrenmek istiyorsan Stoacı'nın Günlüğü kitabı işine yarayacak. Temel prensip şudur. Kendinizi asla kandırmamalısınız ve ne yazık ki hayatta en kolay kandırabileceğiniz kişi sizsiniz. Şu ana dek bu sözün gerçekliğini ele alan kitapları önerdim. Şimdi önereceğim kitap az önce bahsettiğim dopamin gibi yine oldukça popüler olan bir kavram olan ego kavramını çok başarılı bir şekilde ele alan bir kitap. Ego dediğimiz şey gerçekten ne? Yaşamımızdaki gizli rolü ne? Ve onu gerçekten kontrol edebilir miyiz? İşte ego kavramını anlayabilmek için bu gibi soruların peşinden gitmen gerekiyor. Ve sana yardımcı olabilecek bir kitap biliyorum. Ego Düşmanındır. Kendinle olan ilişkini ortaya koyabilecek kitapları söyledikten sonra şimdi sıra hayatınla ilgili olan kitaplarda. Pratik yaşamın kim olduğunu belirliyor. Alışkanlıkların kim olduğunu belirliyor. Bu yüzden hayatını değiştirebilmek için sana bu konuda rehberlik yapabilecek iyi kitapları keşfetmek oldukça önemli. Artık hayatımızda o kadar çok şey var ki tüm bunları anlamlı ve düzenli bir şekilde bir bütün halinde tutabilmek epey güç. Eğer bu konuda az veya çok bir alışkanlığın henüz oluşmamışsa, işin gerçeği bunu sonradan oluşturmak biraz zor gibi görünebilir. Her ne kadar bu durum biraz zor gibi görünse de bu konuda sana yardımcı olabilecek ve elini kolaylaştırabilecek bir kitap var. Düzenli Olmanın Yolları. Bu kişisel gelişim kitabı şu ana kadar okuduklarım arasında en öz, net ve kapsamlı olanlardan birisi. Düzenli bir yaşam kurmak için neler yapmalısın ve hangi yöntemler izleyebilirsin? Buna dair harika bir rehber diyebilirim. Yeni bir alışkanlık kazanmanın veya kötü bir alışkanlığı bırakmanın sence sırrı ne? Yeni bir alışkanlığı kazanabilmek için hayatında büyük bir kırılma anına mı ihtiyacın var? Yoksa bu değişim öyle ufak ufak parçaların bir araya gelmesiyle beraber mi mümkün olabilir? Atomik Alışkanlıklar kitabı alışkanlıkların bir anda büyük bir değişime gelmediğini, ufak ufak parçaların düzenli bir şekilde tekrar etmesiyle ortaya çıktığını söylüyor. Sadece bunu söylemiyor. Alışkanlıkların arkasında nasıl bir düşünsel sürecin olduğunu veya pratik yaşamın nasıl işlediğini ortaya koyuyor ve bunu değiştirebilmek için hangi yöntemleri izleyebilirsin?
Bunu ortaya koyuyor. Alanının en gözde ve en parlak kitaplarından biri. Odaklanmak ya da odaklanamamak, kendini geliştirmek isteyen insanların en sık karşılaştığı sorunlardan biri bu. Kanalda bununla ilgili bir içerik yaptığımda içeriği oluşturmak konusunda epey işime yarayan bir kitap vardı. Pür Dikkat. Bu kitap odaklanma becerimizi nasıl yitirdik, nasıl geri kazanabiliriz başlığıyla aslında tam olarak ne yapmak istediğini, ne ortaya koyduğunu söylüyor. Odaklanma konusunda gerçekten işine yarayabilecek bir kitabı keşfetmek istiyorsan Pür Dikkat kitabını okuyabilirsin. Odaklanma konusu çok sık sorun yaşanan bir konu olduğu ve önemli olduğu için bu listeye bununla ilgili bir kitap daha eklemek istiyorum. Çalınan Dikkat. Bu kitap bugünün dünyasında neden odaklanma sorunu yaşadığımızı çok başarılı bir şekilde ortaya koyuyor. Nasıl bir yaşamın, nasıl bir dünyanın içinde varız ki o yaşam, o dünya bizim odaklanamama sorunumuzu daha da besliyor ve daha büyük bir sorun haline getiriyor. Odaklanmaya dair farkındalık kazanmak istiyorsan bu kitabı da listene eklemelisin. Hayatını daha iyi bir hale getirmek istediğinde içinde bulunduğun durum sana epey kaotik geliyor olabilir. Ve belki de gerçekten haksız sayılmazsın. Ve bu durumun içindeyken daha iyi bir noktaya geçmek istersin. Fakat nereden başlaman gerektiği konusunda kafan epey karışıktır. Tam bu noktada kulak vermen gereken ve işine yarayabilecek tavsiyeleri barındıran bir kitap önermek istiyorum. Hayatın İçinden 12 Kural. Bu kitap hayatın için pratik ve felsefi önerileri bir arada sunan güzel bir kitap. Bazıları bu videoyu izlemeyi veya bu listedeki kitapları okumayı sürekli erteleyecekler. Onlar için iyi bir video yapmaktan ve iyi bir kitap önermekten daha fazlasını yapabilmem maalesef mümkün değil. Ama bu konuda gerçekten bir şeyler yapmak isteyen insanlar için bildiklerimi paylaşabilirim. Ve erteleme üzerine yazılmış gerçekten benim de favorilerimden biri olan bir kitap var. Procrastination. İşin gerçeği bu kitap öyle birçok çok iyi olan kişisel gelişim kitabında bile olan gereksiz gevezeliklerden arındırılmış, sade, net ve doğrudan sorun ve çözüme odaklanan bir kitap. Yaklaşık 100 sayfa ve her bir sayfası erteleme konusunda sizde büyük bir farkındalık yaratabilecek bir doluluğa sahip. Yine listedeki favori kitaplarımdan biri bu. Şimdi gerçekten daha iyi bir yaşam yaşamak istiyorsan kendinle olan iletişimini geliştirmen gerekiyor. Yaşamını daha iyi bir düzene, daha iyi bir forma sokman gerekiyor. İş sadece bununla değil, bunun bir de diğer insanlarla olan iletişimin var. Onlarla olan iletişimini de daha iyi bir hale getirmen gerekiyor. İşte şimdi önereceğim kitaplar tam da bu noktadaki sorunlara ve çözümlere odaklanıyor. Bir şeyleri daha ilginç, daha merak uyandırıcı bir şekilde anlatmayı başaran insanlar. Bunu nasıl yapıyorlar dersin? Cevap basit. Hikaye anlatma sanatında iyi olarak, hikaye anlatma sanatında başarılı olan insanlar kendilerini daha iyi ifade edebiliyorlar. Daha etkileyici iletişimlere sahip olabiliyorlar. Peki ya bu hikaye anlatma sanatı ne ve kendimi bu konuda nasıl geliştirebilirim dersen işte bir kitap önerisi: Hikaye Anlatma Sanatı. Bu yaşamında bir şekilde büyük bir yer kaplayan hikayelere karşı olan bakış açını değiştirecek. Aynı zamanda insanlarla olan iletişiminde de sana epey güçlü bir yön katacak.
Yaşamda karşımıza çıkan stres, belirsizlik ve kaotik durumlar karşısında ne yapmalıyız? Kendi dünyamızda bu gibi sorunları nasıl konumlandırmalıyız? Şimdi önereceğim kitap Anti Kırılganlık, bu konular üzerine farklı fikirlerle yazılmış dikkat çekici bir kitap. Bazıları bu kitabı ve anlattıklarını oldukça parlak görürken bazıları ise abartılmış görüyor. Listede bu kitaba yer vermenin fena olmayacağını ve anlattıklarına en azından bir kulak vermenin işe yarayabileceğini düşündüğüm için listede bu kitapta yer alıyor. İnsanlarla olan iletişimimizde yaşadığımız sorunlar bazen bizim dışımızda olabiliyor ve görünenden çok daha karmaşık da olabiliyor. Mesela bu duruma sebebiyet veren şeylerden biri karşınızdaki insanın çok güçlü bir manipülatör olması olabilir. Bu durumda sürekli manipülasyona maruz kalırsınız ve bu sizdeki bazı sorunlarla birleştiğinde ortaya epey kötü bir tablo çıkartabilir. İşte bu noktada yapabileceğimiz en iyi şey bu tür manipülasyonlara karşı bilinçli olmak ve karşımızdaki insanlar bu tür durumlarla bize yaklaştığında ne yapabileceğimizi iyice öğrenmiş olmak. Peki bu konuda sana bir kitap var mı bir şeyler katabilecek dersen, evet. İkili İlişkilerde Duygusal Manipülasyon kitabı sana bu konuda büyük bir farkındalık yaşatabilir. Bir diğer yandan da ikili bir iletişim içerisindeyken çok haklı göründüğünüz bir konuda bile bir şekilde sizi haksız çıkartabilecek, haksız göründürebilecek bir alan, bir konu biliyorum. Safsatalar. Hatalı ve hileli düşünce yollarıyla haklı çıkma çabası olarak söyleyebiliriz safsataları. Bazen sen de bu şekilde tartışmaların içerisinde bulunabilirsin, karşı tarafındaki insan da. İşte hem kendi düşüncelerini hem de karşı tarafı daha iyi analiz edebilmek için safsataların neler olduğunu ve onlardan nasıl uzak durabileceğini öğrenmen gerekiyor. Ve bunu yapabilmen için de Tartışma Sanatının İncelikleri kitabı epey işine yarayacak. Artık herkes bir konuda bir eleştiride bulunabiliyor. Bunu da kolayca diğer insanlarla da paylaşabiliyor. Açıkçası bu fena gözükmüyor ama her eleştiriye de aynı değeri vermek zorunda olduğumuzu düşünmüyorum. Bu noktada neyin iyi bir eleştiri, neyin kötü bir eleştiri olduğunu ayırt edebilmekte fayda var. Bu konuda gerçek eleştirisel düşüncenin ne olduğunu ve buna nasıl sahip olabileceğimizi ortaya koyan bir kitap var. Eleştirel düşünme için bir rehber kitabı. İnsan doğasının ne olduğunu ve sahip olduğumuz şeylerin ne anlama geldiğini ortaya koymak konusunda başarılı olan bir kitap önermek istiyorum size. İnsan doğasının yasaları. Davranışlarımızın kökenini anlamak ve diğer insanları da bu şekilde anlayabilmek konusunda işinize yarayabilecek bir kitap. Hiç konuşmasak bile aslında karşımızdaki insana bir şeyler söylüyoruz. Beden dilimiz aslında çok etkili bir iletişim alanı. Bu noktada hem kendi beden dilimizi hem de karşımızdaki insanların beden dilini anlayabilmek çok önemli bir yetenek. Tehlikeli İnsanların Beden Dili kitabı dış dünyaya karşı çok daha güvenli ve bilinçli bir noktada durmanızı sağlayabilecek bir kitap. Bu yüzden mutlaka okunması gerektiğini düşünüyorum. Listedeki 20 kitap kişisel gelişim alanında yazılmış okunmaya değer en iyi kitaplar olmasına karşın aslında kişisel gelişim olarak görünmeyen fakat kişisel gelişimin bence en önemli noktası olan edebi eserler var. Ve edebi eserler dediğimizde evet de yüz binlerce, milyonlarca kitap karşımıza çıkıyor. Fakat bu kitaplar arasında okumaya değer 101 kitap hangisi dersen ve ben o kitapları okumak istiyorum, tam da hangi seviyedeysem o seviyedeki bir kitabı seçebilmek istiyorum dersen bu video tam sana göre.